Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta ileti nasıl geri çekilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İletileri geri çekmek için ve değiştirmek için postada gezinti bölmesindeki gönderilmiş öğeleri tıklayın. Geri çekmek ve değiştirmek istediğiniz iletiyi açın. İleti sekmesinin eylemler grubuna diğer eylemleri tıklayın ve sonra da bu iletiyi geri çeke tıkladığınızda Outlook'ta ileti geri çekme işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.